Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali ve, ben Ali ve bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer oynuyoruz. Türkiye ve İsrail maç yapacak. Ben, ben bu sefer oynayacağım. Evet. Şöyle bir ayarlayalım. Bir dakika ya. Savunma Savunmada kim olsun? Ozan gel buraya. Şey, üçlü bir savunma. Cengiz gel buraya. Bir dakika, ben yanlış yapıyorum. Bırakın ben. Bir dakika ya, ben her şeyi karıştırdım ya. Şöyle bir yok. Abdülkadir. Görmedim. Size arkadaşlar ben böyle yapmak istiyorum. Ben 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 böyle yapmak istiyorum. Hadi başarılar milli takım. Arkadaşlar bu arada bakın. En zor modda oynuyorum. Bir sürü maç kazandım en, en zor modda. Hayır, geliyorlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır, aha, aha. Arkadaşlar sizce kadroyu nasıl yapmalıydım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hop şöyle. Aa! Gol! İşte bu, işte bu.
onuncu dakikada atmışız. İyi. bir sıfır öndeyiz. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hakan. Abone olun, like atın, yorum yapın, bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika, Burak nerede? Burak. Burak. Burak seni ne alalım? Evet, hepsinden alalım alalım. Şaka yaptım, ne, be ne bebeği ya? Oho. Burak geldi, hoş geldi. Burak geldi, hoş geldi. Hakan şimdi böyle pasın Burak. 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 Lan ben ne yaptım ya? Hadi üçlü savunma. Hadi. Ben kadroyu nasıl yapmalıyım ya? Neyse ben, ben, ben böyle yapmak istiyorum. Yapacağım harekete bakın. Oo mükemmel. Oo. Muhteşem bir geçiş. Şu ah top al. Hayır. Benim oyunum normalde kasmaz ya. Normal, normalde oyun bana kasmaz, azıcık kasıyor. Hayır, gol yeme yeme yeme. Ah, tamam. O zorlu, zorlu bir maç. Hayır ya, hayır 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 hayır. Gol yesek üzülmeyeceğiz. Sonuçta bir oyun yani. Gol yesek de üzülecek miyiz? Sonuçta bir oyun. Hakan Burak hayır. Ne biçim isimleri okuyamıyorum ya. Gol yasa o ne biçim isim? İşte onların isimleri öyle. Şut ve Orcanlı. Aferin. Zaten üç bir yenildik zaten. Portekiz'e karşı. Portekiz yeneriz diye düşündüm. Ama üç bir biz yenildik ya. Aferin koş. Aferin lan. Koşun. Ah be. üç ikide İtalya'ya karşı kaybettik be. Çağlar al şu topu ya. Hadi. Ah. Aha. Ah be. kırk beş artı üç. Neyse bir sıfır öndeyiz. O bize yeter. Arkadaşlar neden, neden uzun zamandır video atmıyorum? Tam iki haftadır. Çünkü arkadaşlar canım öyle istiyor. Normalde her zaman video atardım yani. Aksattım yani. Onun için özür dilerim. Ödevlerim var, dersim var, şeyim var işte.
Hakan, aferin Hakan. Hadi Hakan, hadi Hakan, hadi, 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 hadi Hakan. Gol! Hakan Çalhanoğlu. kırk sekizinci dakika Hakan Çalhanoğlu. Hadi, aha arkadaşlar maalesef Disney Channel kapatıldı. Ben, ben çok üzüldüm. Orada çok sevdiğim çizgi filmler, çizgi filmler vardı. Mesela Es Esrarengiz Kasaba'yı çok seviyordum. Grinlerin Büyükşehir Maceralarını çok seviyordum. Mucize Böceği ve Kara Kedi'yi çok seviyordum. Hakan gol! elli beşinci dakika. Ben konuşurken Hakan attı. Ne dedim ben? Disney Channel kapatıldı işte. Ben çok üzüldüm bu duruma. Niye kapatıldı bilmiyorum. Disney Plus gelecekmiş. O nasıl bir şey ya? Disney Plus. Ben orada Esra, Esrarengiz Kasaba'yı seviyordum. Grinlerin Büyük, Grinlerin Büyük Şehir Maceralarını seviyordum. Bir de Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi çok seviyordum ben. Onları seviyordum. Başka hangi çizgi, başka hangi çizgi filmleri seviyordum unuttum. Belki bazı çizgi filmleri de sevmiyordum yani. Mesela şey seviyordum, Zatonia. Zatonia'yı çok seviyordum ben ya. Zatonia. Çok severdim onu. Zatonia. Zatonia. Neyse Cartoon Network falan var. Ve hayır. Maalesef arkadaşlar gol yedik. Bir şey olmaz. üç bir öndeyiz. Fark ikiye düştü ama olsun. altmış sekizinci dakika gol yedik. Arkadaşlar ben e, azıcık bilerek oynamıyorum. Canım istemiyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Vallahi bilerek böyle güçsüz oynuyorum. İsrail benim için kolay bir oyunda. O yüzden böyle İsrail'i kolay yeniyorum. Hop. Hop geçti. Ah be. Al şu topu, aferin. Disney Channel kapanması, kapanması beni çok üzdü. En sevdiğim çizgi film kanalıydı o. Burak. Burak şut. Hayır. Erken çek. Hayır. En sevdiğim çizgi film kanalıydı Disney Channel. Ondan sonra Cartoon Network falan vardı. T R T Çocuk ve Mini Kargo'ya fazla ilgim yok. Eskiden çok severdim onları ama şimdi, şimdi izlemiyorum. İzliyorum da hani çok az.
Keşke kapatılmasaydı ya. Hop Hakan Çalhanoğlu mükemmel bir gol. Çok güzel geçti. Çok güzel bir gol attı. Bakın izleyin golü. üç gol Hakan'ın, bir gol de kimin? Orkun mu ne işte, Orkun Kökçü ne? Keşke kapatılmasaydı ya. He nereye gönderdi ya? Farkı üçe çıkarttık. Oo çok güzel. Çağlar'dan güzel bir hareket. Abdülkadir. Bakın arkadaşlar üç kişi savunmamız olmasına rağmen dört bir yeniyoruz. doksan artı beşe girdik.